Bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu saat on dörtte toplanacak ve Süleyman Şah Türbesi'nden geri çekilme ile ilgili Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz muhalefeti Genel Kurulu bilgilendirecek. Bu konuyla ilgili gelişmeler devam ediyor. Şu anda yayın konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Sayın Akif Hamzaçebi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Efendim bu geri çekilme operasyonundan sonra çok ilginç bilgiler ortaya çıktı. Özellikle Y P G'nin e, Türk askerine yardım ettiği iddiası, orada güvenlik koridoru açtığı iddiası. Diğer taraftan hükümetin şu ana kadar IŞİD'le ilgili herhangi bir tepki göstermemesi. Size bu tablo neyi düşündürüyor efendim?
E, tablo açıkça bir hezimettir. Hezimet olan bir olayı hükümet, başbakan e, topluma bir kahramanlık zafer gibi sunuyor. Son derece üzüntü vericidir. Türk milletinin gururu incinmiştir, onuru ayaklar altına alınmıştır ve bunu kahramanlık olarak Sayın Başbakan sunuyor. Asıl üzüntü veren tablo budur. Şimdi iki Ekim tarihine gidelim. iki Ekim iki bin on dört Suriye'ye ilişkin savaş tezkeresini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüyoruz. Suriye'ye yönelik savaş tezkeresinin gerekçesinde bir cümle var. Süleyman Şah'a yönelik, oradaki saygı karakoluna yönelik tehlike artmıştır diyor. Ben çıkıp orada bir konuşma yapıyorum. Şunu söylüyorum. Süleyman Şah'a yönelik bir tehlike var ise bu, bu tezkerenin gerekçesi olamaz. Çünkü orası vatan toprağıdır. Vatan toprağına bir saldırı varsa bu saldırıyı püskürtmek, buna cevap vermek, vatan toprağını korumak Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevidir. Bunun için tezkereye gerek yok. Ben bunu söylüyorum. Sonra Milli Savunma Bakanı çıkıp orada bir açıklama yapıyor. Ee, yine AK Parti grubu adına konuşan Sayın Emrullah İşler aynı açıklamayı yapıyor. Kelimesi kelimesine aynı. Belli ki Dışişleri Bakanlığı'ndan hazırlanmış bir metni ikisi de kullanıyor. Şunu söylüyorlar, bakın. Bugünkü davranışı anlayabilmek için, hükümetin evet. tutumunu anlayabilmek için buna dikkat etmek lazım. Cümle şu: Milli Savunma Bakanı'nın ve Emru, Sayın Emrullah İşler'in açıklaması. IŞİD'in Türkiye-Suriye sınırına otuz yedi kilometre mesafede bulunan Süleyman Şah Saygı Karakolu bölgesindeki mevcudiyeti ulusal güvenliğimize yönelik apaçık bir risk, apaçık bir tehdit oluşturmaktadır. Türk anavatanının ayrılmaz bir parçası olan Süleyman Şah Saygı Karakolu'nu korumak devletimizin asli vazifesidir. Türkiye Cumhuriyeti bu sorumluluğun gereğini yerin, yerine getirme konusunda hiçbir tereddüt göstermeyecektir. Bakın, gayet kararlı bir ifade. Hiçbir tereddüt göstermeyeceğiz. Vatan toprağıdır. Asla müsaade etmeyiz IŞİD'e diyorlar. Şimdi ne yaptı, ne yaptılar? IŞİD'e teslim oldular. Orası IŞİD'e teslim edildi. Hiç başbakanın ağzından IŞİD'e yönelik askerimizi orada çıkaran, o toprağı elimizden alan IŞİD'e yönelik bir eleştiri, bir tepki cümlesi duydunuz mu? IŞİD'in cezasını vereceğiz cümlesini duydunuz mu? Hayır. E hani sen tezkereyi bunun için almıştın? Aslında tezkereye gerek, tezkereye gerek yok bunun için.
Türkiye'nin hakkıdır. Gidip orayı savunur. Görüntüler gerçekten Türk milletinin onurunu zedelemiştir. Ben incindim. Bir vatandaş olarak incindim. Türk bayrağının indirilmesi filme çekilmiş, yayınlanıyor. Türk bayrağının indirilmesi, vatan toprağından indirilmesi, gönderden aşağı indirilmesi, törenle indirilmesi bir gurur tablosu mudur, bir utanç tablosu mudur? Bu bir utanç tablosudur. Ve onu hükümet IŞİD'le anlaştı aslında. Anlaşmıştır. Onu getirip yine Suriye devleti sınırları içerisinde bir başka yere Y P G'nin kontrolünde olan bir bölgeye dikiyor. Hemen biraz ötesinde P K K'nın bayrağı dalgalanıyor. Hükümet hem Y P G ile hem IŞİD'le burada anlaşmıştır. Daha evvel Musul konsolosluğumuz basıldı. Baskına uğradı. kırk dokuz konsolosluk görevlimiz IŞİD tarafından rehine alındı. Ve ondan sonraki günlerde bir gazetemizde bir iddia ortaya atıldı. kırk dokuz rehinenin Türkiye'ye verilmesi karşılığında Türkiye Süleyman Şah Türbesi'ni IŞİD'e verecek. İşte o tahakkuk etti. Burada hiç kimse pazarlık olmadığını söyleyemez. Pazarlık budur. Türkiye Cumhuriyeti IŞİD gibi bir terör örgütü karşısında çaresiz kalmıştır ve bu çaresizlik kahramanlık diye anlatıyorlar. Sayın Davutoğlu daha evvel bir şeyler söylüyordu. O Neo-Osmanlıcı, panislamist e, tutkuyla, o kültürle sık sık bir coğrafya çizerdi. Bosna Hersek'ten işte Afganistan'a, Mekke'ye, Medine'ye, o topraklara kadar, Suriye'deki Emevi Camii'ne kadar İslam dünyasını tarif eden, bu dünyanın lideri bir Türkiye tarif ederdi, hayalini ortaya koyardı ve bir cümle kullanmıştı o zaman. Suriye'de, Şam'da Emevi Camii'nde bir gün cuma namazı kılacağız. Şimdi tablo şudur. Cuma namazı, Emevi Camii'nde cuma namazı kılmaya giderken Süleyman Şah Türbesi'nden olduk. Türk ordusu ne için vardır? Bayrağı korumak için, vatanı korumak için, vatandaşı korumak için. Dış tehlikeden, dış düşmanlardan. Ordunun varlık nedeni budur. Ordunun varlık nedeni bir vatan toprağını düşmana, yabancıya terk edip kaçmak değildir. Türkiye orayı teslim etmiştir. Bu bir hezimettir. Bu hezimeti Davutoğlu bir de başarı diye sunuyor. Davutoğlu'nun yapması gereken derhal istifa etmektir. Derhal, hemen.
Efendim, H D P Milletvekili Sayın Hasip Kaplan bir açıklama yaptı genel kurulda. Daha sonra Y P G'den açıklamalar, açıklamalar geldi. Biz Türk ordusuna burada e, güvenlik koridoru açtık dedi. Ve yine P K K'nın da yardım ettiği iddiaları var. Nasıl görüyorsunuz efendim?
E gayet açık. Gayet açık. Yani şimdi Kobani sokaklarından tanklar geçiyor.
E kimle anlaştın? Birisi sana yol gösterdi. Y P G ile anlaşıldı tabii ki. Y P G ile bir anlaşma oldu açık. E hani Y P G terör örgütüydü? Zamanın başbakanı öyle söylüyordu. Bütün bakanlar böyle söylemiyor muydu? Y P G bir terör örgütüdür. Hatta yani biz Y P G için niye e, gidip IŞİD'le savaşalım gibi şeyler söylemişlerdi. Kobani olaylarının temel gerekçesi, yani hükümetin tutumunun temel gerekçesi buydu. IŞİD'i gergin, dışlanmış bir kalabalık olarak nitelendiriyordu. Öfkeli kalabalık diyordu Davutoğlu. Öfkeli kalabalık olarak nitelendirdiği bu gruba, bu örgüte Davutoğlu tek laf etmiyor. Oturmuş bugün yine bir yerde konuşuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefine koymuş. Muhalefet diyor, polis devleti yasa tasarısındaki tutumunu burada da gösteriyor. Sayın Davutoğlu, bir kez de şu IŞİD'e bir laf et de bir göreyim seni. Bir anlaşmanız var herhalde ki bir laf edemiyorsunuz. IŞİD onun gözünde çünkü bir terör örgütü değil, öfkeli dışlanmış bir kalabalık.
Efendim son birkaç dakikamız size sormadan edemeyeceğim. Hukuksuzluklar devam ediyor biliyorsunuz. Bu noktada e, Sayın Hidayet Karaca hala tutuklu olarak e, cezaevinde tutuluyor.
Evet.
Birkaç cümleyle değerlendirmenizi alabilir miyim efendim?
Ee, bunların hepsi hukuksuzdur. Bakın bu tutuklamalar, Bank Asya'ya yapılan işlemler, e, medya bir gazeteye, işte Sayın Hidayet Karaca'ya, bütün bunların ben hukuksuz olduğuna inanıyorum. Beni ikna edecek, kamuoyunu ikna edecek bir delil yoktur ortada. Zamanında nasıl birçok hukuksuzluk yaratıldıysa birçok davada, burada da açıkça hukuksuzluk vardır. Bu hukuksuzluk mutlaka bir gün yargı önünde hesap verecektir. Bunu yapanlar bunun hesabını verirler. Sanmasınlar ki bugün güç ellerinde, istediğimiz mahkemeyi, istediğimiz hakimi biz ayarlarız. E, bu bugün gelir geçer, devir değişir. Hukuk mutlaka bu hesabı sorar.
Efendim iç güvenlik paketi de bugün görüşülmeye devam edecek. Size söz hakkı verilmediğine dair itirazlarınız olmuştu. E bundan sonraki nasıl e, bir süreç olması yönündeki tahmininiz var efendim?
İç tüzüğün verdiği bütün hakları kullanmaya devam edeceğiz. Ta ki bu tasarıyı komisyona geri çekene kadar, hükümet geri çektim diyene kadar. Bu tasarı herkesin özgürlüğünün önünde bir tehlikedir. Ee, Davutoğlu Molotov diyor, bonsai diyor, kimseyi kandıramaz. Getir Molotov düzenlemesini, hemen kanunlaştıralım. Getir bonsai'yi, hemen kanunlaştıralım. Efendim nüfus müdürlükleri pasaport verecek, getir hemen kanunlaştıralım. Asıl o bunların arkasına saklanarak başka bir şey yapıyor orada. Vatandaşın özgürlüğünü tehlikeye, e, baskı altına alıyor. Vatandaş artık sokakta tehlikede demektir. Polisin kızdığı, atın içeri dediği adamı polis götürüp içeri atacaktır. İçeri atma yetkisidir bu, tutuklama değil. Canının istediğini polis, kolluk amiri içeri atacaktır. Bu hukuk devletinde olamaz.
Yani insanın, insanlarımız şöyle düşünebilir. Ya ben işimde gücün, gücümdeyim. Beni ilgilendirmiyor demesin. O insanımızın çocuğu vardır. Yakınının çocuğu vardır. Kendisi hiç ilgili olmayan bir olaydan dolayı bu işlere bulaştırılabilir. Herkesin başında bu bir tehlikedir.
Efendim çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Peki, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanvekili Sayın Akif Hamzaçebi ile hem iç güvenlik paketini hem de Süleyman Şah Türbesi'nden geri çekilme operasyonunu değerlendirdik. Özellikle Ahmet Davutoğlu'na yüklendi Sayın Hamzaçebi. Neden Davutoğlu IŞİD'e tek bir laf etmiyor sorusunu yöneltti. Söz tekrar İstanbul'da.